Çankaya zor.
Zor bir yer, evet.
Zor ama zoru başarmak önemli.
Evet.
Halkımızın, evet, halkımızın teveccühüyle inşallah biz Çankaya'da büyük bir devrim, büyük bir değişim yapacağız.
Zora talip olmak da önemli.
Biliyorsunuz bizim görüşümüzün sağ, solu, Alevi, Sünni, Kürt, Türk gibi meselelerle alakalı bir şeyimiz yok. Bütün vatandaşlarımızın özel hayatlarına, kişisel tercihlerine son derece saygılı bir partiyiz. Dolayısıyla hiç kimsenin bizden hiçbir manada çekinmesine gerek yok. Bir değişimi görmelerini, bu teveccühü göstermelerini halkımızdan, özellikle Çankaya özelinde istirham ediyorum. Biliyorsunuz bir ittifaka katılmayarak bir blok oluşmasının da önüne geçtik. Şu anda bütün partiler çok rahat bir şekilde seçime giriyor ve bütün halkımız da rahat bir şekilde oylarını kullanacaklar. Dolayısıyla bu noktada bu tavrımızı, duruşumuzu da iyi değerlendirmelerini ve bizi Çankaya'da bir devrim yapmamızı, bir başlangıç yapmamızı fırsat vermelerini rica ediyoruz inşallah.
Çankaya.